Hatun çok değişik bir şey kokuyor ha. Evet, <laughs> Biraz şey oldu, vakitsiz oldu. Kusura bakma, söyleyemedik kardeş. Acelemiz var da. Aynen. Birden toplayınca. Tekrar baştan ki. <laughs> Sıcaktan mahvolmuş eldivenler. <laughs> hmm. Hımm, o şekilde uçur veriyorlar. Hmm. Biz ayran da almıştık ama. İki tane daha de ayran demiştik. Teşekkür.